Yeni bir Python dersiyle yine beraberiz. Haydi bakalım. Bu sefer Python'da set nedir? Set Python'da küme veri tipidir arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Nedir? Şöyle bir yazalım. Küme veri tipidir diyelim. Listeler ve tuple'lara benzer ama tekrar eden elemanları otomatik siler. Ha bak, bunun bir özelliği varmış demek ki. Tekrar eden elemanları otomatik siler. Güzel. Şöyle yazalım. Not edelim. Tekrar eden elemanları otomatik siler. Ardından diyelim ki elemanların, bak bu da çok değişik bir şey. Sırası sırası yoktur. Aa, halbuki hep biz indeksten bahsediyorduk değil mi? Ve süslü parantez ile tanımlanır.
Hocam bir hata var.
Hata değil o da, şunu kapatalım şimdi. Heh.
Yok, hani siler yerine sile yazsınız.
Evet, süslü parantez ile tanımlanır diyelim. Çok güzel. Şimdi otomatik siler. Elemanların sırası yoktur. Süslü parantezde tanımlanır. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar o zaman. Şöyle. Şehirler diyelim. Şehirler eşittir. Süslü parantez aç kapat. İçine girelim. Diyelim ki buraya Bursa, Ankara, İstanbul, Antalya diyelim. Peki. Şimdi diğerlerinde olduğu gibi print şehirler dedik. Çalıştırdık. Öncelikle normal İstanbul, Ankara, Antalya, Bursa olduğunu gördük. Peki. Neydi? Tekrar eden verileri otomatik silerdi. Hadi gelin buraya Bursa yazalım. Çalıştırdım. Ankara, Bursa, İstanbul. Vay. Tekrar eden Bursa'yı tespit etti ve burada bunu tutmadı, barındırmadı. Neden kullanılıyor peki bu? Arkadaşlar bu neden kullanılıyor biliyor musunuz? Tekrar eden verilerden kurtulmak ve matematikteki kümeler gibi birleşim, kesişim ve fark işlemleri yapmak için kullanılıyor. Evet, gayet mantıklı. Şimdi gelelim elemanlara erişim. Öncelikle setlerin sırası yoktur. Bu yüzden daha önce çalıştığımız gibi hani şehirlerin sıfırıncı elemanına ulaş gibi indeks ile erişilmez. Ama göreceğimiz döngü konusu var. O döngü ile bütün elemanlar dolaşılabilir. Şimdi Yani yavaş yavaş döngülere girmiş oldum. Böyle küçük küçük öğrenmek daha iyi oluyor. Döngüler geldiğinde detaylı olarak da öğreneceğiz. Şöyle yapalım. Bakın şimdi. For döngüsü, döngü bir dizi yapısını, liste yapısını sırayla dönüp ekrana yazdırmak için kullanılıyor burada. S, şehirlerin S'si olsun ya da ben bunu şöyle daha mantıklı buluyorum. Bakın şehirler çoğul, şehir tekil. Şehir in şehirler diyelim. Türkçe karakter kullanmadan. For şehir in şehirlerde dolaş. Ve print dolaşırken her bir şehri yazdır. Şimdi bakın aslında çok basit. Şehirler yapısını dolaş in for ile şehirler içinde şehirleri yazdır. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Bursa, Ankara, İstanbul'u yazdı. Çok güzel. Şimdi nasıl eleman ekleniyor? Add ile eleman ekleniyor. Sete eleman ekleme. Şöyle diyelim. Add ile eleman ekleme ve update ile birden fazla eleman ekleme diyelim. Şimdi arkadaşlar ürünler eşittir süslü parantez dedik, sözümüzü unutmayalım. Girelim içine, kalem defter diyelim. Kalem defter dedik. Güzel. Şimdi diyelim ki ürünler setine add de add metoduyla kimi ekle? Silgiyi ekle. Silgi. Sonra gel bana bunu bir de birden çok ürün eklemek için ürünler update ile burada bana bunu şöyle yapacağız şimdi bakın. Şöyle yapacağız. Metot olduğu için yuvarlak parantez kullandım. Burada önce cetvel ekle. Sonra virgül kalem ekle. En son gel ürünleri bana bir yazdır. O zaman print ürünler dedim. Çalıştıralım bakalım bir uygulamamızı. Bakınız arkadaşlar. Defterle sil, kalemle defter zaten vardı. Daha sonra ne yaptı? Silgiyi ekledi ve cetvelle kalemi de ekledi. Ama burada dikkatinizi çekerim. Bakın kalem zaten vardı. O zaman ne yaptı? Kendi yapısından dolayı set kalemi tekrar eklemedi. Evet arkadaşlar. Gayet mantıklı gidiyoruz. Şimdi rastgele eleman silme. Ürünler dizisinde ben pop dersem ve print Ürünler dersem bakın şimdi hangisi gidecek bakalım. Gördünüz mü? Silgiyi rastgele sildi. Evet. Clear dersem tüm seti boşaltır. Mesela şunları da öğreteyim. Yeri gelmişken eksiksiz gidelim istiyorum. Ürünler nokta remove diğerlerine benziyor aslında. Kalem diyelim. Şunu da düzeltelim tabii. Kalem. Burada eleman varsa siler, yoksa hata verir. Kalem var mı bizde şu an? Var. Olmayan kim? Silgi. Silgi yazalım buraya. Bakın şimdi varsa silecek, yoksa hata verecek. Çalıştırdım. Hata verdi, gördünüz mü? Ne diyor? Silgi olmadığı için hataya düşüyor. Peki ben burada kalemi kaldırayım. Bakınız. Kalemi buradan sil. Bir print ile yazdıralım tekrar. Print ürünler kalem. Heh, kalemi de bulamadı. Çünkü neydi? Case sensitive. Büyük küçük harf duyarlıydı Python. Çalıştırdım bakın arkadaşlar. Silgi, defter, cetvel, kalemi bulamadığı için hata veriyor. Bir de bunun discard'ı var. Discard. Bakın. Kalem yoksa hata veriyor ama bulursa kaldırıyor. Mesela buradan neyi kaldıralım biliyor musunuz sizinle? Silgi, defteri kaldıralım mesela. Defter. Bakın şimdi. Çalıştırdım. Bakın defteri de kaldırdı. Şimdi bir daha kaldır dersem hata verecek biraz önce olduğu gibi. Neden? Çünkü defteri bulamadığı için. Şimdi bakın. Burada bir de şunu deneyelim. Ürünler nokta discard silgi. Yoksa hata vermez, varsa siler. Silgi var. Kalem diyelim mesela. Olmayan için. Çalıştırdım. Arkadaşlar. Kalemle silgi. Satışı biten ürünleri mesela set, burada setten silmek için kullanabildiğini düşünebiliriz bunları. Burada arkadaşlar add, update kullandığımız gibi union, intersection ve difference ile küme işlemleri yapabiliriz. Copy ile kopyalayabiliriz. Ben burada bırakmak istiyorum bu dersi. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.